Kıs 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 kıs. Tut. Kim o? Ha şu kim o mu? Hadi koş. Hadi koş. Gel. Gel. Aferin Karabaş'a. Aferin Karabaş'a. Merhaba arkadaşlar. Karabaş Reis. Biz onu sokaktan sahiplendik. Böyle masum masum duruyordu. Getirdik buraya. Tam bir psikopat çıktı. Her geçen gün iyice psikopata bağlamaya başladı. Dün videoyu tam anlatamadım. Görmüşler ayı, ayı, ayı kaçıyor. Karabaş peşinde kovalıyor. Ayı bu kadar, Karabaş bu kadar. Yani görseniz komedi filmi gibi bir şey, gibi bir şey olurdu galiba. Karabaş kovalamış ayıyı. Ondan sonra Karabaş'tan haber alamadık. Dedik tamam Karabaş gitti. Ayı döndü. Karabaş'a bir tane vurdu. Karabaş, Karabaş sizlere ömür. Derken Karabaş çıktı. Şimdi Azap'ı açtım. Böyle gelecektim. Azap e, Lady'nin orada takıldı kaldı. Biraz geldi, geri döndü Lady'nin oraya. E, kızan kokusu var. Dediğim gibi. Bakalım bu sonuçta ne olacak? E, amcam gerçekten dediği gibi kendi köpeğiyle eşleştirebilecek mi? Yoksa Lady bu kızanın da o kadar bekledik. Yani bu kızanın da göz göre göre karambole gidecek. Hayırlısı diyelim bakalım. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Şimdi şu an sadece yanında Karabaş var. Karabaş gerçekten güven veriyor. Şu an ayı çıksa karşıma Karabaş beni korur. Çok beter olmaya başladı bu eşek. Eşek çok beter oldu. Eşek eşek. Beni çok seviyor. Babamı da çok seviyor. Babam keçileri ileriden getiriyor. Oraya doğru gidelim. Kim o? Karabaş kim o? Kim oğlum o? Kuş uçurmuyor kuş. Öyle bir köpek oldu. Çok yaman bir köpek olacak. Kafeslerin iki tanesini ördük. Geriye üç tane kaldı. Yağmur var. Yağmur yağacak diyorlar. İnşallah yani yağsın da inşallah çok uzun sürmez yani bizim çalışabilecek durumumuz olur.
Saclarımızı getirdik. Bir şey yok yani, sadece demir gelecek. Şu an kafes sistemini, malzemeleri hemen hemen tamamlandı. Gel Antika. Gel, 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 gel. Ah, Karabaş. Kurt geliyor. Karabaş tut, kurt geliyor. Antika gel bakayım buraya. Antika gıdıkların peşini bırakmıyor. Eve geliyoruz. Antika gıdıkların yanında kalıyor. Gelmiyor. Ne haber kızım benim? Ne haber Antika? Aferin benim kızıma. Aferin benim akıllı kızıma. Aferin. Gıdıkları çok, gıdıkları çok seviyor. Gıdıkları bırakmıyor. Fıştık bu fıştık. Akıllı bu akıllı. Aferin. Aferin benim Antika. Bu arada dün Trendyol'dan çok güzel bir ürün aldım. Ee, güneş enerji otuz beş santim civarında yere saplamalı. Güneşten aldığı enerjiyle aydınlık veriyor arkadaşlar. Ee, bahçe aydınlatmaları. Yaklaşık on tane var. Şimdi şeyi düşünüyorum. Yani mesela diyelim kulübeler şöyle diyelim geliyor. O kulübelerin şöyle, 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 şöyle etrafını onlara döneceğim. Akşam olduğu zaman, e, hava karardığı zaman kendileri yanıyor. Böyle kafeslerin etrafı aydınlatma olacak. Uzaktan baktığınız zaman çok güzel bir görüntü olacak. E, bir Türk bayrağı yapacağız biliyorsunuz. Ona göre de bir ürün buldum. Sadece bir ışık. E, onu da işte diyelim mesela bayrağımızı buraya yaptık. E, onu şuraya gömeceğim. Bayrağa doğru böyle bu şekilde bayrağa doğru ışık verecek. Akşamları böyle e, çiftlikte hem kafeslerin orası aydınlatma hem bayrakta bir aydınlatma. E, gerekirse bir tane daha alırım ev için. Evin etrafına da şöyle birkaç tane yapabilirim. Böyle aydınlanmış olacak. Hem elektrik anlamında tasarruf olacak. Çünkü güneş enerjili. Otomatik kendileri yanıp sönüyorlar. Ee, çok güzel olacağını düşünüyorum. Gerçekten özellikle bayrağın olduğu kısım çok harika olacak. Ona şöyle bir bayrağa beyaz ışık aldığın zaman veya renkli bir ışık aldığın zaman e, o bayrağı böyle vurduğu zaman akşamları böyle orada çok harika bir görüntü olacak. Gel gudu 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 gudu. Gel bili bili bili. Gel gel gel. Gel gel gel. Bil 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 bil. Nereye gidiyorsunuz? altı, sekiz, on. Zayiat yok çok şükür, Allah'a şükürler olsun. Bir tane oldu. Ne yapalım, o da yapacak bir şey yok. Keçilerimiz. Ya güzel bir görüntü böyle e, hayvanımızın olması çok mutlu ediyor yani. E, İnşallah çoğaltacağız bakalım. Ama şu ilk önce çiftliği bitirelim. Kardeşimin düğünü var arkadaşlar. Ee, yani kardeşimin düğünde tabii ki ben çok elimi cebime atacağım. Ee, onun düğününü yaparken. Ondan sonra bayağı rahatlayacağım. Sonra arabamı değiştirebilirim, inek alabilirim veya gıdık alabilirim.
Evet, keçiler dalları, kuşburnu yapraklarını yiyorlar. Arpalarını da yiyorlar eve gittikleri zaman. Onlara ben bittiği zaman yeni arpa alırım. Sularını da içiyorlar, giriyorlar içeriye. Evet, yemlik otu topluyoruz. İçinde bolca demir, B on iki, B altı vitaminleri bulunan, kansızlığa iyi gelen bir bitki, ot. Yemlik otunu bilenler bilir. Bizim burada bolca bulunuyor ve gerçekten sevenleri de çoktur. Ben de bulabilir miyim? Ama ben tanıyamam.
Ne?
Yemliği tanıyabilir miyim?
Niye tanıyabilir misin? Bulsa tanıştırsak.
Tanış, <laughs> tanıştıralım.
<laughs>
Yemlik, yemlik, yemlik. Doğal.
Gece gelin de otur şey ayı çekildi.
Ha, buldun mu baba? O siromuk değil mi? Ha, yemlik. Evet. Yemlik bu. Hemen doğadan hemen ağzımıza atıyoruz, yiyoruz. Tadı çok güzel.
Ne olacak?
Yine yağacak, evet. Ya bir hafta yağışlı diyor baba. Bir hafta yağışlı diyor. Aa, harika ya, tadı çok güzel. Şöyle bir bitki arkadaşlar. Karabaş yapma. Tamam sen ye ya. Dün yarım kilo yedim ben neredeyse.
Abi.
Ha, heh. Aynen.
Eskiden hillok çok topluyorduk. Şimdi hillok da yok ya.
He.
Ha, sen de kalsın. Ha.
Alo.
Ya sana mesela içime beni.
Çok güzel.
Şeyde topladınız.
Valla bunu da yiyeceğim.
He?
Şeyde topladınız ya.
Abi ben teze çok yiyorum ama basınca her güzün yiyorum. Bu benden kaçıyor. <laughs>
Bizim şeyde çok var ya.
Güzel yiyorum da korkuyorum Kemal ya.
Bizim Boğaz'da var.
Abi güzel yiyor mu? Güzel de
Gözler ben de çok görüyorum, yemiyorum.
korkuyorum ha.
Bu da yonca. Abi bu yemlikle tuzlayıp zeytinyağı döküp yiyilebilir. Aslında tuzla güzel oluyor değil mi bu yemlik?
Tuz.
Tuz harika oluyor tuzla.
Yağmur gelecek. Sen azabı yine mi açtın?
Aha. Ha. Gez.
Köpek kızanda başımıza iş açacak.
Yok bir şey olmaz, gezsinler. Gitti baktı gel. Gel Azap. Akıllı oğlum benim, gel. Zeyne hiç arkasından ayrılmıyor ya. Böyle bir böyle bir aşk görülmemiş dünyada.
Gel. Gel buraya.
Onlara bir akşam masa kuracağım böyle. Romantik bir akşam yemeği yedireceğim. Gel, sen niye gelmedin ben çağırdığımda? He? Karabaş dur. Dur lan, beni devireceksiniz. Hı? Çapkınlık peşindesin değil mi? Eşşoğlu eşek seni. He? Çapkınlık peşindesin.
Niye geldin? Sen sabahtan bu yana geziyorsun maşallah. He? Hiç yağcılık yapma. Hiç yağcılık yapma.
Hadi gidelim oğlum.
Sen onu götür. Davar gelmeden onu götür.
Tamam. Sen kuzu şey kızıkları.
Ben getiriyorum yavaş yavaş.
Davar gelsin, bir şey olmaz. Ben buradayım. Ha, tuz var mı orada? Niye söylemedim baba? Tuz varsa ben de alabilirim. Tabii yemlik bulmamız lazım önce.
Bol buldum için tuzsuz yemez bu.
Alabilir miyim abi biraz? Heh, şöyle bir tuz. Şöyle baba.
Gıdıkların tuzunu da ver.
Elimi kullanamıyorum.
<laughs> Gıdık.
Yok yok, benim kardeş bana ait.
Gıdıkların tuzunu ver.
Şöyle üzerine biraz sert.
Ben de cebime aldım ya.
Al.
Ben herhalde yiyeceğim herhalde. <laughs>
Ben yiyemiyorum normalde ya. Şey tuz olmadan. Alışmışım.
Burada bol, burada bakabilirsin.
Burada var var. Burada ben aşağıda da çok var. Burada dolu. Bu mozuk gidecek mi yukarı?
Kim bilir bilmediğimiz ne şifalı otlar var.
Götüreceğim ya.
Her derde deva. Bu sene eşkin yiyemedik fazla. Şu an bitmiştir herhalde baba.
İyi olmuş hadi şimdi, tam kıvamına gelmiş hazır onun.
Eşkin mi? Kartlaşmıştır.
Yo yo, bura dakar.
Ay maşallah.
Bunun geçen neydi bunun ismi ya? Yemliğe farklı bir şey söylüyor.
Padişah otu mu?
Ne?
Padişah otu demiştim bana.
Yok. Peygamber macunu. Şey, padişah macunu.
Peygamber macunu.
Ben dün internette arattım. Yemlik otu olarak çıkıyor. Al biraz tuz. Şöyle yiyoruz.
Padişah.
Valla padişah macunu çok yiyoruz da bize bir hayır olmadı. <laughs> Ne? Padişah macunu, padişah.
Hadi sen şey yap. Önden git.
Arpaya alıştılar, iyi alıştılar.
Gel kızım.
<laughs> Bağımın arkasından gidiyorlar böyle.
Gel.
Haydi haydi haydi. Yolcu kalmasın. Köye gidiyoruz. Keyifleri yerinde. <laughs> Azap gel. Gel. Hiç sözümü dinlemiyor bu aralar. Ben sana demedim. Siz o tarafa lütfen. Böyle evet o tarafa. Doğru. Bende bir şey yok. Gel diyorum geliyor Allah Allah. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ha bak. Baba şu beyaz var ya. O yönetiyor ha. Grubu yöneten o. Şu beyaz erkek. Şu dişi, şu erkek, bu dişi. Siyah diğeri erkek.
Ya nereye gidiyorsun, nereye?
Çok şey. Bu bize alışmış. Gıdo.
Hadi.
Antika.
Hadi bak.
Aferin kızım. Gel sana yemek hazırlayayım. Sana kedilere mama aldım ama mamayı çok seviyorsun.
Peşini şakalarını var.
Ondan vereceğim. Gel. Pıştık pıştık.
Seni çekilsin bırakıyorum abi.
Pıştık pıştık. Gel. Aferin kızıma. Aferin akıllı antikama.
Aha, yakaladım seni. Gel gel, bekle bekle bekle. Azap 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 diye bağırıyorum. Orada oturmuşsun. Beni duyuyorsun. Bekle. Bekle. Bekle oğlum. Bekle paşam. Bekliyorsun orada. Bekle bekle bekle. Aferin oğluma. Gel bakayım yanıma. Azap gel. Gel yanıma. Gel buraya gel. <laughs> Gel buraya Azap. Yanıma gel. Yanıma gel. Şşt, buraya gel. Lan maymun ettin beni ha. Gel buraya. Bekle. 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 Azap. Azap gel buraya. Evet. Azap. Leydi'nin kızan kokusu Azap'ı baştan çıkardı. Sözümüzü dinlemiyor. Bakın kafayı takmış buraya. Şimdi Azap'a çapkın diyoruz ya. Yani Azap bu arada da Lady ile eşleşirse artık söyleyecek bir şey yok. Çünkü Azap'ı durduramıyoruz demektir. Gel, gel, gel. Yanıma gel. Azap Paşa gel. Bekle. Gözü burada. Lady'yi arıyor. Gel, gel, gel. Gel Azap. Evet. Buradan dışarı çıkmıyor. Bakın ta nereye kadar gitti. Gel, gel. Gel buraya oğlum. Aferin oğluma. Gel. Gel yanıma. Biliyorum moralim bozulacak ama. Gel. Gidelim. Hadi. Gel oğlum. Hadi yürü gidelim. Bazı aşklar imkansızdır. Hadi yürü. Gel. Boşuna böyle şeyler yapma. Yürü. Eşşoğlu eşek. Acayip çapkınsın ha. Hiç doymak nedir bilmiyorsun. O da benim olsun. O da benim olsun. Yeni bir dişi geldi, o da benim olsun. Öyle bir dünya yok, gel. Azap. Gel. Yürü, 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 yürü. Hadi. Dumo. Duman da karabaşlara kafayı takmış. Geliyor gidiyor. Lady'ye dalıyor.
Göz orada. <laughs> Hadi gel. Göz arkada kaldı. Ne ne oldu? He? Acıların çocuğuyum. Hadi yürü. Yürü yürü yürü. Azap Paşa, öyle şeyler yok. Her istediğin olmaz. Yürü bakalım. Evet biliyorum bana kızıyorsun. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Tamam mı? Küsme bana. Bak küstü bana. Nereye gidiyorsun? Evet boğuşmasınlar, şey olmasın. O yüzden böyle yapacağız. Dediğim gibi bakalım bekleyelim. Hiç olmadı ben çok kral bir dişi bulur getiririm. Sıkıntı değil. Evet yine yağmur yağmaya başladı arkadaşlar. Bakın arttırıyor şiddetini. Yine bugün tam zamanında geldik. Azap'ı içeri hemen yani getirdim, bağladım. Durumlar böyle. Bekleyeceğiz. Lady gerekirse çok dediğim gibi iyi dişi getiririm. Onunla eşlerim. Yani çok da önemli değil. Ne olacaksa olacağına varır. Biz de öyle yapacağız. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.